Çocuklara da yetişebilecek miyiz bakalım okuldan gelen adam? Lan kardeşim trafiği ne yaptınız lan? Alt üst ettiniz lan. Çekilin. Otobüs, otobüs sığmıyor zaten yola. Allah, lan arkadan mı çakıyorsunuz lan Allah'ım? Allah Allah. Çok sinirliyim, agresifim bugün ya. Aha çocuklar da okuldan çıkmış. Ağacın gölgesinde beni bekliyor. <laughs> Onlara sürprizi söyleyeyim de şok olsunlar. Şimdi eve gidip yemek yiyeceklerini zannediyorlar. <laughs> Yavrular beni mi bekliyordunuz? <laughs> Çaki o surat ne lan öyle? <laughs>
Recep abi ya, Recep abi bugün biriyle kavga ettim, kavga. Biriyle kavga ettim bugün. Beni dövdü ya. Hem de kimle biliyor musun? Örümcek bebekle.
Acele edin, acele edin, binin hadi hadi. Ceza yazacaklar burası.
Recep amca, Recep amca.
Efendim.
Recep amca.
Efendim.
Recep amca.
Evet. Devam ediyoruz.
Hop Recep amca vurdum ya.
Evet, kemerlerinizi bağlayın, sıkı tutunun. Şimdi sizi sürpriz bir yere götürüyorum. Recep amcanızla bugün bir başka derse başlıyoruz. Hazır mısınız şimdi çocuklar?
Hazırız Recep abi.
Aferin, aferin hazırsanız. Şimdi bugün sizi çöle götüreceğim. Çölde hazırladığım bir ortam var. O ortamda size renkleri öğreteceğim. <laughs>
Yine mi renkler Recep abi ya? Okulda öğreniyoruz renkleri. Okuldan çıkıyoruz, senden öğreniyoruz.
Hayır, kes sesini. Okulda size bir şey öğretmezler. Bu işe başladım, iyice öğretmem lazım size. Anlaşıldı mı? Canımı sıkmayın.
Anlaşıldı Recep abi. Bu arada Recep abi, arkadaşlarımız bu videoya kaç like atar?
Bu videoya en az bin tane like gelmesi lazım. Yoksa hepsini eşek sudan gelene kadar döverim. İzlerim. I P numaralarından bir bulurum. Hangi bilgisayardan ne zaman izlemişler? İzledikleri halde like atmamışlarsa var ya, gelir onların internetini keserim. Like atan arkadaşlara da Allah güzel e, şeyler nasip etsin. Anlaşıldı mı? İnin bakayım, gelin bakayım buraya. Şimdi bugünkü
Like atanın inşallah bir tane Ferrari'si olur.
İnşallah, inşallah olur da bu kadar da abartmaya gerek yok. O zaman Ferrari yetiştiremez Ferrari fabrikası. Dur. Şimdi dikkatlice beni izliyorsunuz, dinliyorsunuz. Bugün bu tane, burada dört tane dozer ayarladım size. <laughs> Bu dozerlerden her birinde farklı renk tabi. Bunlarla şu kalelere top atacaksınız. Aynı renkteki dozerle aynı renkteki kaleye gol atacaksınız. İlk önce Çaki sen başlayacaksın. Tamam mı? Çirkin çocuk. Çaki neredesin lan? Göremiyorum seni. Çaki neredesin?
Recep amca, Recep amca.
Kafamı dönüyor lan ben. Ben niye dönüyorum lan? Çaki. Aha burada mısın lan sen? Allah Allah. Çaki. Oğlum hemen sen başlıyorsun, tamam mı?
Allah Allah. Çaki niye başlamıyorsun oğlum?
Recep abi canım sıkılıyor ya. Başlamak istemiyorum.
Bak delirtmeyin lan beni. Hadi bakayım Çaki başla. Evet arkadaşlar, Çaki mor renkli dozerle mor renkli kaleye golü atabilecek mi? Büyük bir futbol topumuz var. Lan öte git. Çek. Bize ezecek, şuna bak.
<laughs> Ezeceğim sizi. Neyse gidelim şimdi. Ee, bunun tırbası da mı varmış ya?
Evet Çaki şimdi oradan o topu çıkartabilecek mi bakalım. Hadi Çaki, hadi Çaki. Mor Çaki, mor gözlü Çaki. Hadi bakayım dostum.
Recep amca ne yapıyorsun? Bak ne yapıyorum. Topu delirtiyorum.
Oo, oo. Çaki ortalığı dağıttı. O topu oradan çıkartabilecek mi bakalım. Bu gidiş iyi değil. Çaki oraya çakılı kaldı. Çakılı kaldı Çaki, Çaki, Çakili. Oo, o nasıl bir kaldırış? Evet. Topu çıkarttı oradan. Çıkartmayı başardı. Çaki kendisi çıkabilecek mi? Kendisi de çıktı oradan. Evet. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Demir parmaklıkları ezdi, dağıttı, da, tarumar etti. Hadi Çaki. Hadi koçum. Patlatmadan, ezmeden hadi yavrum. Hadi dostum, hadi. Sağ taraftan ceza sahasına doğru gir. Hadi.
Recep amca.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Kebap yiyorum oğlum. Sen ne yapıyorsun?
Anam kebap yiyorsun da beni niye çağırmıyorsun?
<laughs> Oğlum geri zekalı mısın lan? Görmüyor musun? Renkleri anlatıyorum. Sen ne yaptığını anlatıyorum çocuklara. Evet, Çaki gidiyor mor e, dozerle mor gözlü kaleye girebilecek mi bakalım?
Sus Recep abi ya, biraz sus ya. Biraz da ben anlatayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada dört tane kale var. Herkes istediği renkli dozere binip topu kendi dozerlerinin rengindeki kaleye atıyorlar. Recep abi bu sus ya. Zaten okulda öğretmenlerin sesini dır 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 çekiyoruz. Bir de geliyoruz senin sesini çekiyoruz ya. Bir sus da biz anlatalım biraz ya.
<laughs> Bak orada bir tane kedi var, onu ezme. <laughs> Dikkat et, işine bak. Ana kale. Kale gol. Gidiyor. Gol. Direkten döndü. Evet. Direkt hayır. Taştan döndü. Gol atacak mı? Gol.
Recep abi kulaklığı çıkarttım, seni duymuyorum.
Çaki. Çaki topu ağlara gönderdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mor renkle mor kaleye golünü attı. Aferin sana Çaki. Aferin dostum. Şimdi örümcek bebek. Örümcek bebek Ne yapacak bakalım? Hangi renkli dozere binecek? Evet. Örümcek bebek de mavi dozere bindi. Bakalım mavi dozerle mavi kaleye gol atabilecek mi? Yoksa sapıtıp başka şeyler mi yapacak? Örümcek, örümcek bebek beni duyabiliyor musun?
Duyamıyorum, duyamıyorum. Recep amca, Recep amca, bir sus, kulaklığını çıkardım. Mikrofonun kırılmıştır inşallah. Hop, çok hızlı gittim. Şimdi şuradan şöyle dönersem. Yok ya, bu araba çok yavaş ya. Recep abi bu geri geri gelmiyor. Neyse. Bari ben de dümdüz gideyim. Hop yavaş yavaş yavaş. Bu da çok hızlıymış ya. Bir dozeri, bir dozere göre. Bu çok hızlı bir dozer. Tamam. Şimdi şuradan şöyle bir yanlarsak. Evet, çok güzel yanladık. Çok güzel yanladık. Tamam. Şimdi gidelim. Gidelim. Şuradan şöyle yapalım. Uy uy uy. Hayır, kırmızı kaleye atmamamız lazım. Çıkma top, çıkma top, çıkma top. Top çıkma oradan. Evet, tekrardan geldi top. Şimdi topu oraya göndermeye çalışıyorum ama gitmiyor top. Bir türlü gitmek istemiyor. Anlamadım ben de topu. Tamam, ben şimdi şuradan gideceğim. Ve gol! Ben susuyorum. Recep abim konuşsun biraz daha. Çok yoruldum.
Aferin sana, aferin sana örümcek bebek. Örümcek bebek de mavi. Oo, oo, ne yapıyorsun sen örümcek bebek? Ne yapıyorsun lan oğlum lan? Lan ne yapıyorsun? Dur yavaş yavaş frene bas, frene. Allah'ına kurban yavaş. <laughs> Lan bunlar da var ya. Bunlara kendinden büyük arabaları veriyoruz. Araçları veriyoruz. Mahvedecekler ortalığı. Şunlara bak ya. Evet. Şimdi sırada Niloş. Niloş. Kızım dikkatli ol. Avana avana. Niloya da sarı dozere bindi. Sarı dozerle bakalım ne yapacak? Sarı kaleye gol atabilecek mi? Niloya akıllı kızımız bir önceki bölümünde de ne yapmıştı? Çok güzel off-road aracıyla yarış yapmıştı. Şimdi bakalım o futbol topunu getirip sarı kaleye gol atabilecek mi? Benim sarı sarı güzelim. Oo! Aman Allah'ım Niloya ne yaptın sen kız öyle? <laughs> Koca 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 kamyonları, arabaları, dozerleri sürüyor Niloş. Niloş hadi kızım, hadi. Hadi kızım, hadi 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 hadi. Sana güveniyorum akıllı kızım, bastır kaptır, hadi ceza sahasına gir, at çalımını. Aman düşme, sağından at, solundan geç, ceza sahasına gir, vur topa, vur topa. Kaleyi gördün cepheden vur artık, vur artık. Hadi geç rakibini, hadi kızım, hadi kızım, vur, vur. Allah'ına vurma, vur. Ne bekliyorsun ya? Kızım düşürecekler bak, penaltı, ay vur. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Gol! Niloş, Niloş attı golünü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Niloya sarı dozeriyle sarı kaleye golünü atmış bulunmakta ve on numara bir iş çıkartmış durumda. Maşallah kızım maşallah. Aferin sana, aferin. Örümcek çocuk hazır mısın? Sıra sende yavru. Ana Niloya ne yapıyorsun kız sen? Diğer dozeri kaldırmaya çalışıyor. Şuna bak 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 bak. Örümcek çocuk hazır mısın?
Ve sırada örümcek çocuk. Örümcek çocuk kırmızı dozere biniyor. Örümcek çocuk bindi. Örümcek çocuk gidiyor. Örümcek çocuk gidiyor. Hoba! Bir dozerle bir yanlayış daha. Ve hızlı gidiyor. O- otobüse dalmayacağım.
Oğlum ne yapıyorsun lan örümcek çocuk, ne yapıyorsun lan? Sen de sapıttın ha. Bu çocukları eğitmeye başladığımdan beri sen de saçma sapan hareketler görmeye başladım lan. <laughs>
Recep amcamdan bir laf geldi ve gidiyorum.
Oğlum sana, sen, sana var ya bir kuru fasulye yedirmem lazım var ya, senin dengen bozuldu ha. Şöyle kuru fasulye yiyip böyle bir gazamaza gelmen lazım senin.
Recep amcam bana bir şeyler diyor ama duymuyorum.
Evet bakalım, örümcek çocuk ceza sahasına giriyor. Topla buluştu, kaleyi gördü.
Ve gol!
Karşısına gol!
Gol!
Sus sus. Evet, örümcek çocuk müthiş bir gol attı.
Recep amca, ö Recep amca, Recep abi orta sahadan bir vurdum.
Müthiş bir gol attı. Çaki in aşağı lan, ne yapıyor orada?
Ya! Hepinizi döveceğim ya. Zaten okuldan çıktım sinirliyim ya. Hepinizi öldüreceğim, öldüreceğim hepinizi.
Oğlum Çaki lan in aşağı, ne yapıyorsun sen?
Recep abi gülümse. Hastanede bulacaksın birazdan kendini.
Lan çek lan, gelme üstüme, gelme. Lan uzak dur. Çaki Çaki Çaki.